Bir de Adana'ya geçelim. Adana beş Ocak gazetesi bugün Sefa Saygıdeğer'in imzasıyla bir üretici haberini manşet görmüş. Üretici borç batağında, süt inekleri kesimhanede. Son bir yılda süt üreticisinin maliyetleri yüzde yetmiş artarken çiğ süt fiyatındaki artış yüzde yirmi bir seviyesinde kaldı diyor. Biz iktidarıyla muhalefetiyle bütün siyasilerin, bütün genel başkanların, milletvekillerinin, üreticinin ve esnafın yanında olmasını istiyor ve bekliyoruz.
Eğer bir ülke buğdayını, arpasını, mercimeğini, nohutunu, baklasını, canlı hayvanını, etini dışarıdan ithal ediyorsa o ülke iflah olmaz.
Aynı gemideyiz diyorlar hükümet. Aynı gemideyiz ama biz e, onlar güvertede, biz Sintine'deyiz. Sintine'de yağ deposu yani.
Aynı gemideyiz ama biz yağ deposundayız dedi çiftçi. C H P lideri üretici ziyareti yaptığı sırada söz aldı. Kılıçdaroğlu'nu davet etti, durumunu yerinde gösterdi.
Pancarı üç yüz otuz alıyor Sayın Genel Başkanım. üç yüz elliye de pişmesini satıyor. Merası ayrı, şeyi ayrı. Şeker ayrı. Şeker ayrı. Bize posa kalıyor, bir şey kalmıyor ya.
Kemal Kılıçdaroğlu Aksaray'da çiftçileri ziyaret etti, sıkıntılarını dinledi.
Kanun çıkardılar. iki bin altı yılında kanun çıkardılar. Dediler ki çiftçiye her yıl en az milli gelirin yüzde biri oranında destek verilir. Sizin devletten iki yüz on milyar lira alacağınız var. Eski parayla iki yüz on katrilyon lira alacağınız var.
İki tane çocuğum var, vereceğim beş yüz bin lira para gerekiyor. Neyine ne vereyim kardeşim? Hayvancılık yapıyorum. Tarlam yok, tapanım yok. Benim on yedi tane maldan yedi tane kaldı başkanım. Ben nasıl kar, kar eden adamın malı ne olur? Artar yani.
Hayvanlarının çoğunu ya sattı ya da kesime gönderdi. Aksaray'ın Hürriyet Mahallesi'nde muhtarlık da yapan üretici derdini C H P liderine anlattı. Kılıçdaroğlu ise Aksaraylı üreticiye bize güvenin diyerek seslendi.
Gerçekten üretmek istiyorsanız, gerçekten alın teri dökmek istiyorsanız, gerçekten ürettiğiniz malın karşılığını almak istiyorsanız önce Allah'a güveneceksiniz, sonra kendinize güveneceksiniz, en sonunda da bize güveneceksiniz.